Herkese merhaba, Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün ben sizlere yoğun istek üzerine yıllardan beri yapmış olduğum tavada hazır yufka ile ıspanaklı börek tarifimi paylaşmak istedim. Hem çok lezzetli hem de çok pratik. Videomun sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Öncelikle böreğimizin iç harcını hazırlamamız gerekiyor. Bunun için bir tane orta boy soğanı bu şekilde küçük küçük doğruyorum. Çok da küçük doğramanıza gerek yoktur. Ispanağa soğan çok güzel yakışıyor. Eğer sevmeyen izleyicilerim varsa soğan kullanmayabilir. Gerçekten de çok lezzetli bir börek olacaktır. Bu arada buraya kadar gelen kıymetli takipçilerimden ben yine her zaman olduğu gibi bir emoji rica ediyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da herhangi bir mesaj olabilir, hiç fark etmez. Konuyla da ilgili bilginiz veya bir tecrübeniz de varsa bizlerle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Soğanı doğradıktan sonra üzerine bir çay kaşığı tuz ilavesi yaptım ve ortalama bir iki dakika boyunca bu şekilde ovacağım. Yani soğanın biraz sonra suyunu sıkacağım. Mutlaka suyunun sıkılmasını tavsiye ediyorum. Bu gerçekten de çok önemlidir. Yaklaşık olarak üç dört dakika boyunca ovmuş olduğum soğanları şimdi hemen ellerimle bu şekilde sıkıyorum. İki defa sıkarsanız daha iyi olacaktır. Bu soğanın suyu böreğe yakışmıyor, ıspanağa da yakışmıyor. O yüzden mutlaka bu işlemi yapmanızı tavsiye ediyorum. Tam olarak bir tane soğandan işte bu kadar soğanın suyu çıktı. Burada tam olarak altı yüz gram civarında ıspanak var. Ispanakları bol suda yıkadıktan sonra bu şekilde ellerimle kesiyorum. En önemli püf noktası ıspanakların mutlaka kuru olması gerekiyor. Ya akşamdan yıkayın ya da eğer yeni yıkamışsanız mutlaka havluyla kurulamanızı tavsiye ediyorum. Ispanakların hepsini doğradıktan sonra şimdi ellerimle birazcık ovacağım. Bu işlem önemlidir. Şu anda ıspanaklar çok hacimli. Biraz hacmini azaltmış olacağız. Hemen soğanlarla beraber de birleştiriyorum. Börekte isteyenler baharat kullanabilir. Ee, seveni de var, sevmeyeni de var baharatı. Tamamen tercihi size bırakıyorum. Ispanağa tabii ki de karabiber çok yakışıyor. Biraz karabiber, biraz kırmızı toz biber ilavesi yaptım. Damak zevkinize göre biraz da pul biber ilavesi yapabilirsiniz. Çeyrek su bardağı kadar da zeytinyağı veya sıvı yağ da tabii ki de kullanabilirsiniz.
Ortalama yüz veya yüz elli gram civarında da tam yağlı köy peyniri ilavesi yapıyorum. Eğer isterseniz kullanmayabilirsiniz ama gerçekten de çok güzel yakışıyor. B ile başlayan marketlerde üçgen kutularda bu peynir satılıyor. Tam yağlı köy peyniri diye her yerden kolaylıkla bulabilirsiniz. Ee, buradan marka ismi veremiyorum ama yazarsanız mutlaka bilgisini vereceğim. Peyniri de ilave ettikten sonra yine e, hafif bası uygulayarak karıştırdım. Çok lezzetli oldu şu anda bu iç harcı. Pidede de yine değerlendirebilirsiniz bu iç harcı veya el açması böreklerde de kullanabilirsiniz. Aynı zamanda çok da lezzetli bir salata oldu. İsterseniz hemen tadına bakın lütfen. Gerçekten de çok beğeneceksiniz. Tuzu da kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Böreğin iç harcını hazırladım. Şimdi ise sosunu hazırlıyorum. Bunun için bir kaseye iki tane yumurta, bir tatlı kaşığı tuz, yarım su bardağından bir parmak eksik süt, yine yarım su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, zeytinyağı karışımını ben kullandım. Tamamen size bırakıyorum. Ve iki yemek kaşığı da yoğurt ilavesi yapıyorum. Burada yoğurt beklerken biraz sulanmış, suyunu ayırdım. Şimdi güzelce çırpıyorum. Burada iyi çırpmak çok önemli. Hem yumurta kokusunu dağıtmış olacağız hem de bütün malzemeler birbiriyle özleşecek. Bu nedenle çok iyi çırpmanızı tavsiye ediyorum. Ortalama bir iki dakika boyunca güzelce çırptım. Tavanın öncelikle tabanını güzelce yağlıyorum ve bir miktar da tabanına yağ bırakacağım. E, bu işlem çok önemlidir. Hem nar gibi kızarmasını sağlayacak hem de tavaya yapışmayacaktır. E, bu arada tavamın ölçüsü yirmi yedi buçuk santimdir. otuz santim veya otuz iki santim çapında tava kullanabilirsiniz. Bir kaseye de ortalama bir veya iki su bardağına yakın su aldım. Üzerine bir miktar yarım çay kaşığı kadar da tuz ilavesi yaptım ve güzelce karıştırdım. Şimdi hemen ilk yufkayı tavaya seriyorum. İlk yufkayı sererken tavaya çok dikkatli olmamız gerekiyor. Kesinlikle yırtılmasın. Sadece alt tabanı ve kenarları yırtılmasın yeterlidir. Yırtılan yerlere bu şekilde yama yapabilirsiniz. Hazırlamış olduğum sostan bolca sürüyorum kenarlarına ve tabanına. Toplamda ben üç tane yufka kullanacağım. Geçen gün hazırlamış olduğum peynirli böreğe dört tane aynı tavaya dört tane yufka kullanmıştım. Bugün ise toplam aynı tavaya üç tane yufka kullanacağım. Yufkayı elime aldım ve bu şekilde dörde kestim. Tavaya bir katman daha yufka serdikten sonra yine hazırlamış olduğum sostan tabanına ve kenarlarına bolca sürüyorum.
Ispanak serpiştiriyorum. Ortalama bir iki yemek kaşığı kadar ıspanakları bu şekilde göz kararı her tarafına serpiştiriyorum ve üzerine tekrardan yufka sereceğim. Ancak yufkayı ıslıyorum. Biraz sonra daha detaylı göstereceğim. Yufkayı ısladıktan sonra ellerimle narin bir şekilde suyunu sıktım ve tavaya yerleştirdim. Tekrardan yine sosluyorum bol miktarda tabanına ve kenarlarına. Yine ıspanak serpiştiriyorum. Ortalama bir iki yemek kaşığı kadar. Ee, eğer isterseniz peynirli yapmak istiyorsanız yine aynı şekilde bu yöntemle yapabilirsiniz. Diğer yufkayı da aldım. Bu şekilde suya daldırıp hemen çıkarttım ve ellerimle nazikçe sıktım ve tekrardan tavaya döşedim. Ee, hazırlamış olduğum sostan yine fırça yardımıyla süreceğim. Bu şekilde devam edecek, e, bütün yufkalar bitene kadar. Bana çok mesaj geliyor. Ee, bu tarz katmanlı börekleri e, ben kesinlikle fırında önermiyorum. Eğer el açması yaparsanız olabilir. Ancak bu şekilde mutlaka tavada yapmanızı tavsiye ediyorum. Tabii ki de e, kol böreği veya gül böreği şeklinde e, fırında pişirebilirsiniz. Ama bu şekilde yapılırsa eğer ben mutlaka tavada öneriyorum. Çünkü tavada içini çeke çeke pişiriyor. Oysa fırında yeteri kadar içini çekmiyor. Ben zaten su böreğini hiç fırında yapmam. Çünkü içini kesinlikle çekmiyor. E, tavada çok güzel çekiyor. İnşallah yakın bir zamanda detaylı bir şekilde su böreği de yayınlayacağım. O da çok güzel oluyor. E, bence hem e, daha lezzetli oluyor tavada yapıldığı zaman hem de çok pratik oluyor. Artık bütün yufkalar bitti. Şimdi ise son harcımda yerleştirdikten sonra kenarlarında sarkan yufkaları katlayacağım. Aralarına yine hazırlamış olduğum sostan fırça yardımıyla bol bir şekilde süreceğim. Kenarı yırtılmıştı. Ben hemen yama yaptım ve sostan sürdüm. Zaten yapıştı. Gerçekten de çok lezzetli bir börek olacak. İç harcı zaten çok lezzetli. Eğer güzel de pişirirseniz eminim her zaman bu böreği yapmak isteyeceksiniz. Garantisini veriyorum. Yufkaları suya batırdığımız için börek çok yumuşak olacak. Bir defa bu şekilde yapın, bir defa da suya batırmadan yapın. Yine aynı sos ve aynı teknikle yapın. Aradaki farkı göreceksiniz zaten. Her ikisi de çok güzel oluyor ama bu şekilde daha güzel oluyor. Kalan sosu da üzerine döktükten sonra şimdi ben bu tavayı alacağım ve buzdolabında yaklaşık olarak bir buçuk saat boyunca dinlendireceğim. Üzerini hiç kapatmadan buzdolabında yaklaşık olarak bir buçuk veya iki saat boyunca dinlendi. Şimdi hemen pişirmeye başlıyorum. Orta ateşte pişmeyecek, yüksek ateşte pişmeyecek. Görmüş olduğunuz gibi ocağın en büyük gözünde kısık ile orta ateş arasında pişiriyorum.
Böreği pişirirken biraz sonra göreceksiniz ters çevireceğim. Ters çevirdiğim zaman da pişirirken her kırk saniyede bir tavamızın yerini bu şekilde değiştirmemiz gerekiyor. Yer yer değişmesi gerekiyor. kırk saniyede bir veya elli saniyede bir lütfen yerini değiştirin. Bazen ucu olsun, bazen ortasına gelsin, bazen kenarına gelsin. Aynı noktada böreği pişirirseniz böreğin içi çekmez ve çabuk yanar. O yüzden mutlaka bu önemli püf noktaya uymanız gerekiyor. Ve tavayı ocağa koyduktan bir on beş dakika sonra sık sık tavayı sallamanızı tavsiye ediyorum. Bu da çok önemlidir. Toplam yirmi üç dakika boyunca börek pişti. Bu yüzeyi pişti. Toplam yirmi üç dakika sürdü. Lütfen kontrollü olalım. Kısık ile ocağın en büyük gözünde kısık ile orta ateş arasında pişirdim. Biraz daha ayarını kısabilirsiniz. Tekrardan tavayı yağladım ve tavaya bir miktar tereyağı bıraktım. Çatalla kontrollü bir şekilde hemen tekrardan tavaya alıyorum ve pişirmeye devam edeceğim. Tavayı ters çevirdikten sonra yine e, ortalama yirmi iki veya yirmi üç dakikanın içerisinde bu böreği pişireceğim. Bu şekilde yer yer değiştirerek kırk saniyede bir, elli saniyede bir. Eğer ocağın altı çok açıksa biraz kısabilirsiniz. Bu şekilde kesinlikle pişirmeyin çünkü çok yüksek, hemen yanar. Evet, bu uygundur. Biraz daha kısabilirsiniz. Durumunuza göre ayarlayabilirsiniz. E, bu arada ben bu böreği pişirirken de ocağın başında beklemiyorum. E, çok zahmetli diye yazan izleyicilerim olmuş. Yani mutfaktaki diğer işlerimi de halletmiş oluyorum. Hem çok pratik gerçekten de hem de e, çok lezzetli olacak. O yüzden e, bu püf noktalara da uyarsanız ortaya böyle muhteşem bir sonuç çıkacaktır. E, kesinlikle hiç düşünmeden deneyebilirsiniz. Ben ıspanaklı yaptım. Bugün peynirli geçen hafta yapmıştım. İstediğiniz iç harcını kullanarak bu yöntemle böreklerinizi pişirebilirsiniz. Ve yine geldik en önemli püf noktalarına. E, tavadan böreği alır almaz hemen bir e, fırın ızgara telinin üzerine koydum. Üzerinde bir havlu, peçete, herhangi bir pamuklu kumaş koyabilirsiniz. Her evde böyle bir ızgara teli vardır. Görmüş olduğunuz gibi yumuşacık bir börek oldu. Eğer e, böyle bir ızgara teli yoksa altına herhangi bir pamuklu bez koyabilirsiniz. Ben size göstermek için altına bir peçete koydum. Bakın ne kadar çok e, suyu çıkmış, buharı çıkmış. İşte bu çok önemlidir. Eğer bir ızgara teline koymamış olsaydık bu buharlar içinde kalacaktı ve de hamur olacaktı. O yüzden bu işlem çok önemlidir.
Börek artık tamamen soğudu. Ben ortadan ikiye keserek içini hemen sizlere göstermek istedim. Ee, üzeri kesinlikle yanık değil. Sadece o alanı biraz çevirmeyi atladım kamerayla ilgili uğraşmaktan. Hemen gösteriyorum detaylıca içine. Gerçekten de muhteşem bir börek oldu. Çayınız hazırsa afiyetle yiyebilirsiniz. Bu arada dilimledikten sonra yan yana birleştirerek servis tabağına almadım. Çünkü biraz daha buharının çıkmasını istedim. Biraz daha böreklerin çekmesini istedim. O yüzden birleştirerek koymazsanız çok çok daha iyi olacaktır. Hem yumuşacık hem de içi asla hamur olmayan bir börek oldu. Lütfen deneyin, eminim çok beğeneceksiniz. Ben açıklama kısmında yine e, bu tarifimin bütün detaylarını, bütün ölçülerini tek tek yazacağım. Ve bir tarifimin daha sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.